Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Ağustos Çarşamba günü. Şöyle fincanınızı görün siz de. Evet, koşa koşa gelip sizde bir sorunları ve problemleri çözmek için gelecek birisi var. Çok önemli şeyler konuşulacak aranızda. Sıkıntılarınız ondan sonra bitecek. Kıskançlık ayrılık getirmiş. Kıskançlık yapmışsınız ama kıskançlıktan dolayı çatırtılar kopmuş, ayrılmışsınız. Sağlığınıza kavuşmaktan başka bir düşünceniz yok. Sağlığınıza kavuşmak için bütün mücadeleyi vereceksiniz. Çünkü çok zor zamanlar geçiriyorsunuz. Size bir ışık yakacak, işle alakalı, hayatınızla alakalı güzel bir gelişmeler önünüze sunacak birisi var. Yollarınızı açacak, hayatınızı aydınlatacak. Siz mesaj yazmıyorsunuz. Şimdi o yazmıyor. Orada böyle bir hafta 10 günlük bir durgunluk olacak. Bir hafta 10 gün sonra bir canlanmalar var. Sizin eşinizle bir probleminiz yok. Aranızda eşinizle hiçbir probleminiz yok. Evde iki tane çocuğunuz var. İkisi de sıkıntılı. <coughs> Problemi de sorunu da bitmiyor. Maddi, manevi her gün bir gümbürtü var evinizin içinde. Maddi, manevi yoran ikisi de sizi yoran bunlar. Yoksa ikiniz kalsanız baş başa bir problem, bir sıkıntı yok. Ama o iki kişi hiçbir şeyin kıymetini bilmediği gibi psikolojinizi de alt üst ediyorlar. Yani bir işin ucundan da tuttukları yok. Sadece yiyip içip gezip tozmayı düşünen iki kişi. Çok para harcayan iki kişi var. İki oğlunuz ya da iki kızınız, oğlunuz var, kızınız var, siz biliyorsunuz. Büyük sıkıntı bu. Düzelecek düzelecek diye beklerken hiçbir de düzelme olmuyor.
Kısa boylu hanenize birisi gelecek. Bu kısa boylu kişi geldikten sonra size bir desteği, bir yardımı olacak. Bu kişi bir bayan yüzü gibi çıkmış. Desteği ve yardımı olacak bu kişinin size. İşlerle güçlerle bayağı bir <clears throat> sıkıntı yaşıyorsunuz ama onlar da çözülüp gidecek. İçinizde bir korkular var sizin. İleriye dönük korkular. Sizin için böyle çırpındığını birisini gördükçe takdir edeceksiniz. A harfi ile telefon görüşmesi sizi çok rahatlatacak. İsminde baş harfi A harfi olan biri telefonla görüşeceksiniz. Ondan sonra içinize bir rahatlık gelecek sizin. Hep bu düşünceye giriyorsunuz. Acaba kökten bitti mi? Kökten bitti mi? Her ayrılışta kökten bitmedi. Devam edeceksiniz. Size ulaşmaya çalışan birileri var. <coughs> Elinde bavulla giden bir erkek yüzü çıktı. Ya çalışmaya gidiyor ya da şehri değiştirecek. Gözü yolda. İçinizde bir şeylerin korkusunu yaşıyorsunuz siz. Gelecekle alakalı değil, farklı bir şeylerle yani düşündüğünüz bir şeyler var. Yani korkular var içinizde. Ne aşk, ne meşk, ne gelecek korkusu. Farklı korku. Sizden bir cevap bekleyecek biri var. Ya evet ya hayır. Vereceğiniz cevap çok önemli olacak.
Çenesi böyle birazcık çıkkın bir erkek, gözü sizin üstünüzde. Ya işinizi takip ediyor ya size karşı bir zaafı var. 7 günün içinde bir şeyler değişmeye başlayacak hayatınızda. Bir şey için kesenin ağzını açacaksınız. Yani sizin için önemli olan bir şey için kesenin ağzını açıyorsunuz artık. Şu an sığınacak bir liman arıyorsunuz siz. Her şeyi üst üste yaşıyorsunuz. Yani o kadar sıkıntılar üst üste gelmiş ki arınacaksınız bu kötü enerjilerden. Üç parça bir parayı bir araya getirip birinin eline veriyorsunuz. Bir para kaybettiğiniz için ya da yanlış yatırım yaptığınız için başınıza bir şeyler kakılıyor. Kaybetme korkusunu veren bir erkek var. Yani kendini böyle bazı şeyleri düzeltmezsen, değiştirmezsen beni kaybedersin diye kaybetme korkusunu veriyor. Ne üzmek ne de üzülmek istiyor. Alma elleri olduğu için birilerinden uzak duruyorsunuz. Verme eli hiç yok. Yedirmeyi, içirmeyi sevmeyen, hep alma eli olan kişilerden uzak duruyorsunuz. Yani bu sefer kendinizi kötü hissediyorsunuz. Yarım elma, gönül alma, ufacık bir kalem dahi olsa bir hediyesi yok. Sizin yaptıklarınıza göre ufacık bir kalem dahi hediyesi olmayan kişiler var. Hep alma eli olanlar var sizden. Fazla fazla alıyorlar ama bir böyle bir kalem veren yok. Kesmişsiniz her şeyi. Yani yaptığınız destekleri, bir şeyleri kesmişsiniz. Çok kızmışsınız artık.
Sizin için böyle bir sürprizler yaptıracak birisi var. Sanki bir eski bir fotoğrafın çizimini yaptırıp size gönderecek birisi var. Çünkü orada bir tane boya standı gibi bir şey var. Çizim var. Sizin bir fotoğrafınızı çizdirip size gönderecek birisi var. Tablo gibi bir şey. Özel bir güne ait. Sürpriz bir doğum günü veya evlilik yıl dönümü için de olabilir ya da barışmak için de olabilir bu. Eski iş yerine dönmek istiyorsunuz ama eşiniz izin vermiyor. Bir engel var. Siz gittiğiniz için, siz gitmek istediğiniz için o tarafa izin vermiyor. Siz eski iş yerinize gitmek istiyorsunuz. Farklı nedenlerden dolayı engel olmaya çalışan var. Son vuruş olacak sizinki maddi yönden. Kazançlar anlamında son vuruş olacak. <coughs> Çok güzel bir yatırımlar yapmışsınız. Yapmaya da devam edeceksiniz. Siz koşa koşa bir yere gideceksiniz. Haneleriniz ayrı ama boşanmamışsınız ama görüşme de yok. Yani bu sizi böyle bir çok bitirmiş yani artık. Boşanacak kişi mahkemeye verir diye düşünüyorsunuz. Ondan ümitleniyorsunuz. Bağlantı da yok. Bu böyle uzun bir süre bir şeyde kalacak. Sallantıda kalacak. Tam böyle kışa varmadan bir hazırlık içine gireceksiniz. Eşya toplama olayınız var. Evinizdeki eşyaları toplayacaksınız. Bir geçişiniz var. Gözünüzde büyüyen bir şeyler de var burada.
Şu anlık sizin hayatınıza bakmakla yetinen birisi var karşıdan. Yani 20'nin sonları 30'lu yaşlarda bir erkek. Gür saçlı. Sizin hayatınıza karşıdan bakmakla yetiniyor. Yapacaklarınıza bir destek gelecek, bir el atma olayı gelecek. Sizin yapacağınız bir şeylere destek olacaklar. Korkularınız çok fazla. Stresten dolayı başınızda çok ağrılar giriyor bu ara. Beklenmedik bir fırsatlar gelecek ayağınıza. İşle alakalı, bağlantılarla alakalı sizin çevreniz size destek olacak. 4-5 kişi sizi konuşuyor. Sizin iyi yerlere gelmeniz için. Borçlar yükseldikçe yükseliyor, yükseldikçe yükseliyor. Yani sizin borçlar kabardıkça kabarıyor artık. Nasıl bir borç aldınız? Ne hani altın mı borç aldınız, farklı bir şey mi aldınız? Ama yükseldikçe yükselen bir borç var. Size zarar getiren maddi manevi size zarar getirmeye çalışan kişilerden uzak duracaksınız. H harfi, Hakkari'nin H harfi, baş harfi. Bu kişi size bir anahtar uzatıyor.
Sizin kendi ailenizle böyle bir tamamen kopmuş bağlarınız. Herkes para derdine düşmüş, mal mülk derdine düşmüş. Burada kendi ailenizle tamamen kopmuşsunuz. Biraz yokluk aile bağlarında çatırdatmış. Kimseye bir laf söylettirmeyeceksiniz. Evlilik adımı atmışsınız. Şurada bir gelinle damat çıkmış. Elinde de böyle bir şemsiye çıkmış. Yani aranızdaki muhabbetleri, yuvanızı korumaya alacaksınız. Herkesten. Ne kendi aileniz ne karşı tarafın ailesi. Kendi yuvanıza sahip çıkacaksınız. O onu dedi, bu bunu dedi. Yönetmeye kalkan kişilerden uzak duracaksınız. Siz kendi birbirinizi üzmediğiniz sürece onlar da mutlu olacaklar. Ama sizin aranızda sorun ve problemler olduğu sürece onlar da huzursuzluğu devam edecek. Sizi sadece parasızlık durdurtturuyor. Büyük bir iş çıkartacaksınız orta yere. Planlarınız var ama elde avuçta para yok. S harfi olan bir erkekten 50 yaş üstü. Mal dağılımı olacak. Ş harfi ya da S harfi. Mal dağıtımı olacak. Baştan kim ne yaparsa yapsın kiradan kurtulsunlar gibilerinden böyle bir mal dağıtımı olacak. Sorunlar yüzünden, bir problemler yüzünden eve girmeyen bir erkek yüzü çıktı. Çocukların sorunundan, probleminden eve gelmiyor. Gelmek de istemiyor. Bir kişinin üstüne yük binmiş, uzaklaştıkça uzaklaşmış haneden.
Şu an gerçekleri göremiyorsunuz. Gözleriniz kapalı. Ya da öyle inanmak istiyorsunuz. Bazı şeylerin, her şeyin güzel olacağına inanmak istiyorsunuz. Ya da farklı bir şey düşünüyorsunuz ama gözünüz açılacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.